Avrupa'da altmış yılı aşkın süredir süregelen emek, birliktelik ve özveri bugün köklü bir mirasın temel taşlarını oluşturuyor. Türk toplumu kültürel değerlerini yaşatarak, üretkenliğiyle fark yaratarak ve geleceğe ışık tutan projeleriyle bu topraklarda kalıcı bir iz bırakıyor. Eğitime, sanata, iş dünyasına ve toplumsal dayanışmaya adanmış bu çabalar büyük bir hikayenin en güçlü halkalarını oluşturuyor. Bu bölümde Avrupa'nın farklı şehirlerinde azimleriyle ilham veren, emekleriyle topluma katkı sağlayan isimlerle bir araya geliyoruz. Kültürünü yaşatan, dayanışmayı büyüten ve ürettikleriyle geleceğe yön veren insanların hikayelerini dinlemeye hazır olun. Onların izinde Avrupa'daki Türk toplumunun başarılarını ve ortak ruhunu birlikte deneyimliyoruz. Şimdi özveriyle örülen bu ilham verici hikayelerle buluşma vakti. Gönül Verenler başlıyor. Programımıza bu hafta İsviçre'nin güneyinden Ticino Kantonu'nun başkenti Bellinzona'dan başlıyoruz. Giubiasco kentinde uzun süredir beklenen Bellinzona Camii düzenlenen törenle kapılarını açtı. Yıllardır dar mekanlarda ibadet eden Müslüman toplumu için bu açılış yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Artık cemaat Via Campagna adresindeki yeni merkezde daha geniş bir namaz salonunda ve toplumsal buluşmalara imkan sağlayan alanlarda bir araya gelebilecek. yirmi yedi Eylül'de gerçekleşen açılış töreni yüzlerce kişinin katılımıyla yapıldı. Diyanet Vakfı temsilcileri, yerel yöneticiler, sivil toplum temsilcileri ve bölgeden gelen çok sayıda davetli caminin açılışında hazır bulundu. Farklı milletlerden insanlar bu anlamlı buluşmada bir araya geldi. Arnavut, Türk ve daha birçok topluluktan aileler caminin açılış coşkusunu birlikte yaşadı. Katılımın en dikkat çekici yanlarından biri de çocuklardı. Onlar aileleriyle birlikte törende hazır bulundu, caminin neşesine ve hareketliliğine ayrı bir renk kattı. Dualarla başlayan program yapılan konuşmalarla devam etti. Caminin bölgedeki Müslüman toplumu için taşıdığı anlam dile getirildi. Günün sonundaysa ikramlar eşliğinde sıcak ve samimi bir atmosfer oluştu. Cemaat ve davetliler uzun süre sohbet ederek bu tarihi açılışın sevincini paylaştı. Bellinzona ve çevresinde yaşayan Müslüman toplumunun sayısı her geçen yıl artıyor. Bugün yaklaşık üç bin beş yüz kişilik bir cemaatten söz ediliyor. Arnavut ve Türk kökenlilerin ağırlıkta olduğu bu toplulukta yirmiden fazla milletten aile bir araya geliyor ve bölgede güçlü bir dayanışma örneği sergiliyor.
Uzun süren hazırlık ve inşaat sürecinin ardından tamamlanan Bellinzona Camii yalnızca bir ibadethane değil, aynı zamanda toplumun birliğini, aidiyetini ve dayanışmasını güçlendiren kalıcı bir merkez olarak hizmet vermeyi hedefliyor. Şimdi de sözü bu eserin ortaya çıkmasında emeği geçen yetkililere ve cami açılışına katkı sağlayan isimlere bırakıyoruz.
Esselamu Aleyküm. Adım Bilal Yıldız. İsviçre Türk Diyanet Vakfı Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Ayrıca Din Hizmetleri Müşavirliğine vekalet etmekteyim. Bugün burada Bellinzona Merkez Camimizin açılışı için bulunmaktayız. Bu caminin mülkiyetini biz iki bin yirmi üç yılında e, derneğimiz üzerinden e, satın aldık. E, ve ciddi bir tadilattan sonra çok şükür bugün bu camiyi hizmete açmış bulunuyoruz. Tabi buradaki e, önemli vurgulamak istediğim önemli bir husus, bu cami çatısı altında yani bütün e, ümmetin bütün renklerin bir araya gelmiş olması. İşte Türkler, Arnavutlar, Boşnaklar, Araplar, diğer etnik e, unsurlara mensup olan Müslüman kardeşlerimizin aynı çatı altında e, Allah'a e, ibadet etmek için bir araya gelmiş olmaları. Bu çok önemli. Aslında e, e, camilerin e, fonksiyonu, misyonu bu noktada olmalı diye e, düşünüyoruz. E, İsviçre geneline baktığımız zaman genelde camiler e, etnik isimlerle e, öne çıkıyor. Örneğin e, işte Arnavut falanca Arnavut Camisi, Boşnak Camii, Türk Camii, Arap Camii şeklinde. Aslında bu etnik ve ayrıştırma ümmetin e, birliği ve beraberliği ruhuna pek de uygun düşmüyor. Dolayısıyla hem camilerimizi isimlendirirken hem camilerimizi e, e, inşa ederken bu camilerimizin bütün Müslümanların bir arada e, ibadet edebildiği, bir araya gelebildiği e, e, Allah'ın evleri olması gerekiyor. Bu noktada şunu söylemek istiyoruz. Yani biz diyoruz ki camilerimiz İsviçre Türk Diyanet Vakfı'nın bünyesinde, Diyanet İşleri Başkanlığımızın himayesinde din anlayışını e, ve bütün ümmetin bir araya geldiği, aynı çatı altında birleştiği yerler olmalı. E, din hizmetlerimizi e, üretirken, din hizmeti üretirken, din hizmeti sunarken, bu camilerimizi imar ve inşa ederken e, bu hususların çok dikkat, e, çok önemli olduğunu söylemek istiyorum. İsviçre e, Türk Diyanet Vakfı bünyesinde hizmet sunan elli, elli yakın camimiz var. Bu camilerimizde yani e, aşırılığa meyleden, işte şiddet, e, ayrıştırıcı hiçbir akım ve fikir barınamamıştır. Bu da camilerimizin bu anlamda, yani yaşamış olduğumuz İsviçre toplumunun bizden beklediği o e, güven ortamını oluşturma noktasında görevlerini bir hakkın yerine getirdiğini e, yani burada çok rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii çeşitli vesilelerle e, işte yerel makamlarla gerek federal makamlarla bir araya geldiğimizde e, bunlar bu şekilde bunu vurguluyorlar. Yani Diyanet e, Vakfı bünyesindeki camilerde böylesi şiddet yanlısı, ayrıştırıcı, işte terör tarzı durumların yaşanmadığını bu anlamda bize çok teşekkür ettiklerinde ifade ediyorlar. İsviçre'deki camiler hayatın aslında tam merkezinde. Burada cami merkezli bir e, sosyal hayat e, e, benimsenmiş, böyle bir alışkanlık olmuş. Yani camiyle bağı olan e, Müslümanlar için bunu diyorum. Bu da çok kıymetli ve önemlidir aslında. Yani cami aslında hayatın tam da merkezinde olması gerekiyor. Buluşma noktası olması gerekiyor. Camiler bu yönüyle ancak fonksiyonunu bu şekilde ifa etmiş olur. Sadece namaz kılmak için böylesi devası, böylesi büyük yerleri, devasa yerleri yapıp sadece beş vakit namaz için kullanmak bana göre bu camilerin e, bu güzelliği yani e, e, fonksiyonel e, kullanmama, dolayısıyla bu gibi e, büyük mekanların atıl kalmasına sebep e, e, olacağından dolayı camilerin daha çok sosyal faaliyetlerinde e, yürütüldüğü, hayatın tam merkezine yerleştirilen cami merkezli bir e, sosyal hayatın benimsendiği, dini yaşantının benimsendiği bir din hizmeti anlayışıyla işletilmesi gerektiğine inanıyorum. Ben bu vesileyle bu caminin satın alınmasında, bu caminin işte yapılmasını emeği geçen bütün kardeşlerime, kardeşlerimden Allah razı olsun diyorum. Allah ecirlerini daim eylesin. Allah kendilerini cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Böylesi güzel camilerimizin inşasını Rabbim inşasını Allah hepimizi vesile eylesin.
Benim adım Luan Afmatay. Arnavut'um asıl olarak. Ee, İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim Arnavutluk'ta. Zor bir dönemde, biliyorsunuz Arnavutluk uzun bir komünizm döneminden geçti. elli senelik bir ateist ülke olarak e, ilan edildi. Ben de o zaman da işte Allah'ın hikmeti öyle zor bir dönemden çıktım. E, İmam Hatip'e e, yazıldım. Arnavutluk'ta e, başkentin Tiran'da İmam Hatip'i bitirdikten sonra Arap ülkelerine herhangi bir ülkeye gitme imkanım vardı. Ancak e, Türkiye e, söz konusu olunca bize daha yakın, yani bizden farklı olmayan kültür açısından, e, her şey açısından, bir de babamın ısrarıyla e, Türkiye seçtim. iki bin bir yılında Marmara Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde e, Devam ettim. Orada iki bin altı senesine kadar e, İlahiyat Fakültesini bitirdim. Ondan sonra yüksek lisans mezhepler tarihi üzerinde e, yüksek lisansımı tamamladım. Aynı zamanda Arnavutluğa dönüp e, bu defa öğrenci olarak değil bir e, öğretmen olarak e, devam ettim. iki bin dokuz senesinde e, tekrar ikinci bir master okumak için e, İsviçre'nin e, güneyinde bulunan ve Avrupa'nın en güzel şehirlerinden bir tanesi olan Lugano'ya geldim ve Lugano'da Katolik İlahiyat Fakültesine e, yazıldım. Aynı zamanda Lugano'da e, Türk cemaatinin bir e, mescidi, küçük bir camileri olduğunu e, fark ettim. Orada imam yoktu. Kıldırdığım ilk cumayı hatırlıyorum. O günde cuma günü benimle beraber beş kişiydiler. Bir hocanın gelmesi yani e, can vermiş gibi oldu gerçekten. O cami canlanmaya başladı. Elhamdülillah güzel e, yıllarımız oldu, güzel tecrübelerimiz oldu. Biz normalde yanlış da olsa bir defasında Türkiye'de söylediğimde e, bizim hocalarımızdan bir hoca bana kızdı. Mahiyete şey, Türklerin camisi, Arnavutların camisi, Boşnakların camisi dediğimde dedi nasıl olur bu? Cami camidir, cami Müslümanlarındır dediğimi hatırlıyorum, dediğini hatırlıyorum ve hiç unutmuyorum. O yüzden e, bizim camimiz e, çok milletlerden oluşuyor. Ama dernekleri kuran bir Türk derneği ve bu kantonda yine güzel bir e, önemli bir şey. Bu kantonda ilk kurulan küçük de olsa Türkiye'den gelen Müslümanlardan e, e, oluşmuştur. Yani kurulmuştur. İlk kurulan cemaat, ilk kurulan e, dernek Türkiye'den gelen Müslümanlarla kurulmuştur. Ondan sonra Araplar, işte Arnavutlar da açmaya başlamışlar. Bizim camimizde e, en büyük cemaat Arnavutlardan, Türklerden ve Araplardan oluşuyor. Ancak sadece bunlarla yetinmiyor. yirmiden fazla e, milletten insanımız var bu, bu camide. O yüzden benim imam olarak başladığımda daha önce de e, ifade ettikleri gibi, cemaatin ifade ettikleri gibi e, en zor şey bu camide e, hutbelerin Türkçe olması. Yani sadece tek dille olması daha önce e, zorluklara yol açmıştır. Ama gerçekten e, Müslümanlar, Müslüman e, insanlar çok sabırlı insanlardır. Yani Arnavutlar, Araplar hutbeleri Türkçe dinleyip hiçbir itiraz etmeden şimdiye kadar belki senele on seneden beri böyle devam etmişler. Lugano'dayken buradaki cemaatin ısrarıyla Bizim cam-, camimiz büyük. Bizim camimiz çok farklı milletlerden oluşuyor. Ee, Diyanet İşleri Başkanlığı'na, işte İsviçre Diyanet Vakfı'na e, ısrar edince e, memnuniyetle Lugano'dan e, beni e, oradan Bellinzona'ya çağırdılar. Memnuniyetle kabul ettim.
Selamun Aleyküm. Ben Mustafa Fidan. Diyanet Bellinzona Camisi Başkanı. bin dokuz yüz seksen altıda İsviçre'ye geldim. bin dokuz yüz seksen dokuzda Diyanet Camisi'ni Roveredo'da açtık. O günden bugün, bugüne kadar alım için uğraştık. Allah bugünlere nasip etti. Bugünlerde, bugün de caminin açılışını yaptık. Tamirat bitti, bitti. Bürokratikler geldi. Diyanet Zürih'ten Diyanet Diyanet Başkanı müşavir müşavir geldi. Bellinzona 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 Belediye Başkanı geldi. Açılış yaptık. Çok şükür insanlar çoktu. Çok talip olan oldu, gelen oldu. Allah hepsinden razı olsun. T R T Türk'e de teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadığı için, bizi ziyaret ettiği için onlardan da Allah razı olsun.
Evet, T R T Türk'ü bizi de burada unutmadığı için çok teşekkür ediyoruz. T R T Türk'ü çok seyrediyorum. Ee, siz neredeyseniz biz oradayız sloganıyla yola çıktı. Hep düşünüyordum acaba bir gün bizi de gelip bulurlar mı diye. Bulduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Selamlar, saygılar güzel ülkemize.
İsviçre'nin Bellinzona kentindeki cami açılışının ardından kameralarımızı şimdi de Fransa'nın Hagondange kentine çeviriyoruz. Burada yıllardır rengarenk çiçeklerin, fidanların ve taptaze sebzelerin bir araya geldiği, şehrin ortasında adeta bir vaha gibi duran bahçecilik merkezindeyiz. Bu merkezin arkasında yıllardır bu alana emek veren Sezgin Demir bulunuyor. Türk toplumunda Avrupa'da örneğine az rastlanan bu iş kolunda kendi gayretiyle ayakta duran Demir sadece Fransa'dan değil, Türkiye'den ve Avrupa'nın farklı ülkelerinden bitkiler getirerek çeşitliliği her geçen gün artırıyor. Burada süs bitkilerinden mevsimlik çiçeklere, fidelerden sebzelere kadar geniş bir yelpaze yer alıyor. Yetiştirilen sebzeler toprağın bereketini hatırlatırken rengarenk çiçekler ve fidanlar bölge halkının evlerine ve bahçelerine doğayı taşıyor.
Sezgin Demir'in emeği sadece Türk toplumu içinde değil, Hagondange ve çevresindeki yerel halk arasında da takdirle karşılanıyor. İnsanlar ondan yalnızca bitki değil, aynı zamanda yılların tecrübesiyle gelen tavsiyeler de alıyor. Bu yönüyle burası alışveriş yapılan bir mekandan öte doğayla bağ kurulan güven ve samimiyetin adresi haline geliyor. Sözü şimdi yıllarını bu işe adamış ve emeğiyle hem toplumumuza hem de bulunduğu şehre değer katmış olan Sezgin Demir'e bırakıyoruz. Toprağıyla, yetiştirdiği bitkileriyle ve insana olan sevgisiyle gerçek bir gönül veren olarak karşımızda.
Merhabalar, ben Sezgin Demir, kırk altı yaşındayım, Fransa doğumluyum. Jardinerie Fari'nin kurucusuyum. Ee, benim babam bin dokuz yüz yetmiş yılında Fransa'ya fabrika işçisi olarak gelmiştir ve çalışmıştır ve kendisi e, bu ülkeye yerleşmiştir. bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde annemi de istek yoluyla e, bu ülkeye getirmiştir. Sonradan da bizler doğmuşuz. Ee, üniversite mezunuyum ihtisas alanında ve e, iki bin iki yılında e, bu sektörde muhasebe e, işine e, girdim ve başlamışımdır. Aslında ben bitki sektöründe hiçbir bilgim yoktu. Hiçbir, yani bir tür bile bilmiyordum. Onu ben işte e, öğrendim, e, meraktan öğrendim. Sonradan işte e, bu işi kurdum iki bin beş senesinde. E, benim patronum e, iki bin beş senesinde iflas etti. Çünkü e, bin dokuz yüz doksan dokuzda afet oldu bu bölgede, Lorraine bölgesinde. Ve e, yaş itibariyle, çünkü kendisi bekardı ve çocuğu yoktu, e, bana devretmeyi e, nasip gördü. Ben de e, işte sıfırdan başladık bu işe. E, üretim sahası var. Ronvu denen bir köyde, e, Möz bölgesinde, ilçesinde. Bizim o bölgede e, bin dokuz yüz yetmiş yılında kurdu o seraları. İki, e, yirmi beş bin metrekare arazi üzerinde sekiz bin sekiz yüz metrekare ekim seramız var. Onu işte kırk beş sene işletti. E, o bölgede işte ne diyeyim size, sardunya, e, kırk altı domates çeşidi, işte aklınıza ne gelirse her türlü e, ekimi yapmıştır kendisi. Ve o, bu ürünleri yetiştirip market şeklinde büyük mağaza zincirlerine bu bölgede tasarım edip satmıştır. Babama her zaman bir sor-, bu soruyu sormuşumdur. Yani iklimi farklı, dini farklı, e, dili farklı, yani yemekleri farklı olan bir ülkeye nasıl gelebildin, nasıl bu cesareti bulup da geldin? Bana her zaman derdi ki, yani ekmeğini nerede kazanmak istiyorsan orada kazanmalısın diye cevap vermiştir. İşte bu ülkede e, zor da olsa, yani okuması da okum, okuma yazması da yoktu babamın. E, gelip yerleştiler, hayatlarını kurdular. Biz de onlardan aldığımız cesaretten girişimci olduk, ilham aldık kendilerinden. Onlara sen sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yani babam gibi insanlara, yani herkese öyle e, bir baba ve anne nasip eylesin herkese diye söylemek istiyorum sizlere. Ben e, muhasebeci olduğum takdirde e, hem e, bu bitkilerin Latince ismini, Türkçe ismini, Fransızca ismini öğrenmişim ve uzun yıllarımı harcadım. Benim hedefimde e, en azından dört çocuğumdan birini, kızım olabilir, oğlum olabilir, gelecekte benim bu bıraktığım işi devam etmelerini arzu etmekteyim. Çünkü gerçekten bu işte bir gelecek var. Çünkü artık insanlar gerçekten yaşadıkları çevreye değer vermektedir ve e, yatırım yapmaktadır. Hem evlerine hem dış mekan süs bitkilerine e, önem vermektedirler ve hassasiyet duyuyorlar bu konuda. Çünkü iklim değişikliği var. E, nasıl diyeyim size, insanlar çevrelerine gerçekten önem veriyor. Hem Türkiye'de hem Fransa'da e, vermektedirler. Bu işte bir gelecek var. Ben en zorunu başardım. Çünkü artık araziler çok pahalı. Bankalar eskisi gibi kredi de sağlamıyor bazı bazı artık yeni yatırımcılara. Ben zorunu başardım. Ben bu bayağı bir düzen kurdum. yirmi yılımı aldı ve gerçekten bu işte çok rekabet yok. Çünkü zor bir iş, canlı bir bitkiler canlıdır, hassastır. Çok emek isteyen bir sektörde çalıştığım için çok rekabet görmüyoruz artık.
Fransa'nın Agondon şehrinden sonra kameralarımızı şimdi de Fransa'nın Fameck kentine çeviriyoruz. Burada Avrupa'ya ilk gelen işçi Türklerin izlerini süreceğiz. Avrupa'ya göç eden ilk neslin hikayelerinde ortak bir nokta var. Zorlu şartlar altında verilen büyük bir emek. Madenlerde, inşaatlarda, fabrikalarda ya da direksiyon başında geçen uzun yıllar sadece bir geçim mücadelesi değil, aynı zamanda bu topraklarda kök salmanın ve yeni bir hayat kurmanın temel taşları oldu. Fameck'te yaşayan Necati amca da işte bu hikayenin canlı tanıklarından biri. Yıllarca çalıştı, emek verdi, ailesini büyüttü. Bugün torunlarının yanında sürdürdüğü yaşamı, geride bıraktığı alın teri ve sabrın en somut göstergesi. Onun tecrübeleri hem gurbetin ilk yıllarında karşılaşılan zorlukları hem de bu zorlukların nasıl aşıldığını anlatıyor. Aynı zamanda Avrupa'daki Türk varlığının hangi değerler üzerine inşa edildiğini de hatırlatıyor. Şimdi sözü yıllarını çalışmaya adamış, emeğiyle hem ailesine hem de çevresine değer katmış olan Necati amcaya bırakıyoruz.
Ee, Fransa'ya yetmiş ikide geldim. on dört yaşındaydım o zaman. Ve Ee, üç gün tren yolculuğumuz geçti bu arada. Burada iki sene okula gittim. Okuldan sonra on altı yaşında burada işe başladım. on altı yaşından beri çalışıyorum. Forbach civarında kömür madeninde çalıştım. Ee, on bir sene. on bir sene zarfından sonra kömür madeni kapandı. Bize belirli bir miktarda para verdiler, e, çıkmamız için. Ondan sonra Türkiye'ye dönüş yaptım ben bir ara doksan yıllarında. Ee, orada da bir dört sene bir iş yaptım orada. Ondan sonra gerisin geri buraya geldim. otuz sene bu arada da şoförlük yaptım. Ee, şoförlük e, otuz seneden sonra da emekli oldum şimdi. Emekliyim şu anda. İşte böyle bir ömrümüz geçti bu Fransa'da. Ben Fransa'ya gelirken e, yetmiş ikide geldim. Annemle beraber geldik. E, trende üç gün yolculuğumuz oldu. E, bu yolculuk esnasında bayağı eziyetimiz e, oldu yani. E, ondan ablamın yanına getirdi. Ablamın yanına gelmiştik biz. Ablam beni istek yaptı buraya. Annemle ikimizi. Benim babam beş yaşındayken ölmüştü. Rahmetli olmuştu. Allah rahmet eylesin. Ondan sonra ablam yanında ben üç dört sene kaldım. Burada e, koleje gittim, okula gittim iki sene. Okul, e, okulda çıktıktan sonra işte e, inşaata başladım. İki sene inşaatta çalıştım. Ondan sonra kömür madenine girdim. Kömür madeninde on bir sene çalıştım bu zarf içerisinde. E, kömür madeni kapandı seksen dokuz yılında. seksen dokuz yılından sonra işte ben de bir Türkiye yaptım bu ara. Kesin dönüş yaptım.
Famek'teki kıymetli ziyaretimizin ardından programımıza şimdi de Fransa'nın Sarrebourg kentinden devam ediyoruz. Burada yıllardır sahada mücadele eden bir Türk kulübünün izlerini sürüyoruz. E F T Sarrebourg. Avrupa'ya göç eden ilk nesil önceleri camiler ve derneklerle toplumun temel taşlarını oluşturdu. Ancak zamanla Türk toplumu kültürden sanata, iş hayatından spora kadar pek çok alanda kendini göstermeye başladı. Sarrebourg'da kurulan bu futbol kulübü de bunun en canlı örneklerinden biri. E F T Sarrebourg yalnızca sahaya çıkan bir takım değil. Burası gençlerin spora yöneldiği, çocukların disiplin ve paylaşmayı öğrendiği, ailelerin tribünde buluştuğu bir mekan. Her hafta sonu kırmızı beyaz formalarla sahaya çıkan gençler yalnızca rakiplerine karşı değil, gurbet şartlarına karşı da mücadele ediyor.
Kulübün armasında yer alan hilal ve yıldız, Türk kimliğinin Avrupa'daki yansıması. Tribünde dalgalanan kırmızı beyaz renkler ailelerin desteğiyle birleşerek bir dayanışma atmosferi oluşturuyor. Burada atılan her gol yalnızca sahadaki bir başarı değil, aynı zamanda toplumsal birlikteliğin de sembolü. Yıllar boyunca farklı kuşakları bir araya getiren bu kulüp, Türk toplumunun spora verdiği önemin de göstergesi. Bugün Saarburg'da gençler futbol aracılığıyla hem kimliklerini koruyor hem de yaşadıkları şehre katkı sunuyor. Mikrofonumuzu şimdi bu kulübü ayakta tutanlara, sahada ter döken gençlere, onları yetiştiren antrenörlere ve emeğiyle katkı sağlayan tüm gönül verenlere uzatıyoruz.
Merhabalar, kendimi tanıtayım ilk önce. Bilal Acar ismim. Burada doğma büyümeliyim. Aslen Trabzon Arsin. İşte e, okul elektrik üzerinde okula on dokuz yaşına kadar okudum. Liseyi bitirdim. Liseyi bitirdikten sonra e, garaj işletmeye başladım. Bu arada abimle beraber. Patron da abim olur. E, boş zamanlarımda e, futbol oynuyorum. Derneğimizle ilgileniyorum. Kermes olsun, herhangi faaliyetler olsun. E, elimizden geleni yapıyoruz çok şükür.
İsmim Abidin Andaç. Ee, bin dokuz yüz seksen üçte Fransa'ya geldim babamın sayesinde. Sonra e, iki bin dörde kadar, pardon doksan, doksan dörde kadar e, inşaat mühendisliği okudum. Ondan sonra e, kulüp olarak bin dokuz yüz seksen üçte kulüp kuruldu. Ben benim geldiğim tarihte. O tarihten itibaren işte, işte bizim buraya İlhan Hoca diye bir öğretmen vardı. O kulübü kurdu. Yani bizim e, dernekteki üyelerle beraber. Ondan sonra e, gençleri topladık. Yani bir, bu etraftaki gençleri falan. Ben de ben de bu kulüpte seksen üçten iki bin beşe kadar e, oynadım yani faaliyet olarak. Ondan sonra da iki bin on senedir de futbol kulübü baş, e, başkanıyım. E, bu bizim futbol kulübünün amacı buradaki gençleri birlik, beraberlik, sonra başka yerlere gitmesinler. Yani pisliğe bulaşmasınlar. Yani hep beraber bu futbol kulübünü e, gençleri beraber oynayalım. Yani futbol kulübünün başarıları e, Fransa'da ilk Atatürk Kupası'nı doksan, bin dokuz yüz doksan üçte ya ilk Atatürk Kupası'nı kazanan takımız. E, bir de burada Coupe du Moselle kazandık Fransa'nın. E, bin dokuz yüz seksen üçte e, üyeler ve e, İlhan Hoca'nın futbol kulübünün kurmasının amacı burada gençler e, işte bir, bir amaca e, ulaşması için, yani bir yere tutulması için, yani bütün gençleri toplayıp Bir Türk takımı kurup kendimizi yani bu, bu, bu amaçla göstermek. Bir de bu, bu bölgede belki bir, birinci, birinci veya ikinci, ikinci takım olabiliriz yani bin dokuz yüz seksen üçte kurulmuş olarak. Bir de bu bizim amblemimizde Türk bayrağının olması, yani buradaki Türk, Türkiye'mizi temsil etmek.
Merhabalar, adım Neşet Çakır. Ee, burada e, doğma büyümeyim, Saarburg'da. Aslen e, Yozgatlıyım. Ee, okuyorum e, mühendislik mesleği üzerine. Ee, çocukluktan beri e, futbolla ilgileniyorum. Ee, yedi yaşından beri e, futbol yapıyorum. Ee, futbol benim için bir sevgi. Ee, bırakamıyorum. Ee, futbola aşığım. Ee, mevkim on numara, e, hem de e, bu takımın e, kaptanıyım. E, futbolu herkese tavsiye ederim çünkü e, burada e, arkadaş ortamı e, e, oluyor. E, sosyalleşiyoruz, yeni arkadaşlar ediniyoruz. E, burada aile gibiyiz. E, herkes birbirini seviyor. E, kardeş gibiyiz burada. Herkese tavsiye ederim.
Bu bölümde Avrupa'nın dört bir yanında emek veren, üreten ve dayanışmayı büyüten insanlarımızın hikayelerine tanıklık ettik. Her biri köklerinden aldığı güçle topluma değer katan ve geleceğe ışık tutan birer ilham kaynağı. Kültürümüzü yaşatmak, ortak mirasımızı koruyarak yarınlara taşımak için verilen bu çaba hepimizin ortak gururu. Bir sonraki bölümde yeni ilham veren hikayelerle buluşmak dileğiyle. Sağlıkla, sevgiyle ve esenlikle kalın.